Çok teşekkür ediyorum. Ee, efendim şimdi operatör doktor Zekeriya Kul'a geçmek istiyorum. Hocam çok teşekkür ederim değerli bilgileriniz için. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı. Ee, şimdi yine bize çok gelen bazı sorular var, onu sormak istiyorum.
Evet.
Meme protezi olan bir anne bebeğini emzirebilir mi?
Kesinlikle emzirebilir Derya Hanım. Çünkü biz sanılanın aksine e, meme protezini memenin dokusunun içerisine koymuyoruz. Memenin altındaki bazı tabakalar var. Örneğin bir kas tabakası veya kas zarı adını verdiğimiz bir tabaka var. Bu tabakaların altına yerleştiriyoruz. Dolayısıyla ne süt bezlerine ne süt kanallarına en ufak bir temasımız yok. E, bu çok sık sorulan bir soru ama e, en ufak bir bilimsel gerçekliği de yok, onu söyleyebilirim.
Evet. Meme protezi kanser yapıyor mu?
Kesinlikle yapmıyor. Bu da çok üzerinde spekülasyon yapılan bir konuydu. iki bin yılına kadar e, özellikle Amerika'da çok fazla çalışmalar yapıldı ve artık ispatlandı. Kesinlikle kanser yapmıyor. Güvenlikle, rahatlıkla e, yapılan bir ameliyat. Hatta şunu söyleyebilirim, vücudumuza yerleştirebileceğimiz en güvenli madde diyebiliriz. Dışarıdan yabancı bir madde olarak.
Evet, güzel bilgiler. Ee, en ideal meme büyütme tekniği hangisidir hocam?
Tabii şimdi çok fazla teknik var. Her cerrahın kendine ait bir tekniği var. Her cerrahın kendine göre iyi tekniği var diyeyim. Ama bizim için ideal olan şey şu, bir kere anlaşılmasın. Yani bütün estetik ameliyatlar için bu geçerli. E, yapıldığı belli olmasın. Bu bir. Ne kendisi tarafından, ne e, eşi tarafından, ne arkadaşları tarafından. Bu en önemli şey. İkincisi, hastaya bir kere zarar vermeyelim. Sonuçta biz estetik ameliyat yapıyoruz. Biraz keyfi ameliyatlar, yani hayat kurtaran ameliyatlar değil. Ama e, karşımızdaki insanın da mutlu olması gerekiyor. Beraberinde hem zarar vermeyecek hem de sonrasında da ömrün sonuna kadar bu şekilde devam edebilsin. Yani mutlu edelim ama o mutluluğu ömrün sonuna kadar devam etsin. Yani bir silikon ameliyatı yaptıktan sonra e, biz şöyle bir planlama içine girmiyoruz. beş yıl sonra bu silikonu değiştirelim veya çıkaralım. Öyle bir ameliyat yapalım ki e, ömrün sonuna kadar hasta bu şekilde mutlu bir şekilde hayatını devam ettirsin.
Evet. Ee, şimdi emzirme sonrası sarkmış göğüsler protezle dikleştirilebilir mi? Bu da pek çok annenin yaşadığı bir sıkıntı. Veya birkaç çocuk doğuruyor, emziriyor.
Kesinlikle. Şimdi burada bir sınırımız var. Ee, bizim için önemli olan kumaş. Yani sizin yaptığınız işlerde önemli olan kumaş, bize de o şekilde. Deri e, silikon üzerinde örtü görevi gören bir tabaka. Bu deri çok fazla incelirse, çok fazla sarkarsa silikonla tek başına problemi çözemeyiz. Beraberinde bir dikleştirme ameliyatı gerekir. Ama bazen sınırda Hani bir çocuk emzirdikten sonra e, hafif bir sarkma varsa e, sadece silikon ameliyatıyla dikleştirme, biraz da toparlama elde edebiliriz. Ama çok e, kısıtlı bir sayıdaki hastalara.
E, meme küçültme ameliyatlarını hangi durumlarda yapıyoruz? Yaş sınırı var mı?
Şimdi e, bu da çok sık sorulan bir soru. E, öncelikle hasta ilk geldiği zaman hani bende iz kalacak mı diye soruyorlar. Bu genç hastalarda biraz daha fazla sorulan bir soru. İleri yaşlarda biraz daha az soruluyor. Bir kere yaş aralığı yok. Yani e, bir kere vücut imajını farkında olabilecek kadar psikolojik gelişimini tamamlamış her bayana bu ameliyat yapılabilir. Önemli olan hasta bu durumdan gerçekten şikayetçi mi? Yani fiziksel olarak ve estetik olarak şikayetleri var mı? Özellikle ileriki yaşlarda daha çok fiziksel sıkıntılarla hastalar bize başvuruyor. Yani işte omuz ağrısı, sırt ağrısı, tek başına e, göğüslerin altındaki şişliklerden şikayetçi olan bayanlar var. Bu nedenlerden dolayı ameliyatlar yapılabilir. Gençlerde ise daha çok estetik ön planda oluyor. İşte rahat elbise giyemiyorum, elbise seçiminde zorlanıyorum diyenler var.
Evet, bu bir sıkıntı yaratıyor gerçekten.
Evet.
Ee, Nermin Şaşmaz İstanbul'dan bizi arıyor. Nermin Hanım.
Merhabalar.
Merhaba Nermin'cim, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hemen sorunuzu alalım Nermin.
Tabii, merhabalar Zekeriya Bey. Benim bir sorum olacaktı size.
Merhaba. Buyurun.
Şimdi ben silikon yaptırmak istiyorum ama önümüzdeki sene gibi evleneceğim. Ortalama bir sene bir zamanım var. Ben evlendikten sonra bu benim çocuk emzirmeme engel olur mu? Bunu merak ediyorum.
Az önce bahsettiğimiz konu.
Evet, e, belki duyamamıştır seyircimiz, hatta bekliyordu.
Evet, tekrarlayalım.
E, hemen cevap verelim.
Ee, kesinlikle emzirmeye bir zarar yok silikon ameliyatının. Çünkü memenin altındaki tabakaların da altına yerleştiriyoruz. Dolayısıyla memeye en ufak bir temasımız söz konusu değil.
Evet, e, Nermin'cim duydun, gönül rahatlığıyla yaptırılabileceğini söylüyor doktorumuz. E, yaptırıp sonra da bebeğin olduğu zaman onu rahatça e, emzirebiliyorsun.
Çok rahatlıkla.
E, peki, me, yani meme küçültme ameliyatlarından sonra da süt verme fonksiyonlarında bozukluk oluyor mu? Bir de bunu sormak istiyorum.
Şimdi geçmiş yıllarda kullanılan tekniklerde biraz süt vermede e, sıkıntılar olabiliyordu. Ama artık onları da aştık. Yani anatomik bilgilerimiz gelişti, teknikler gelişti. Burada önemli olan şey şu. Bir kere e, fonksiyonel olarak hastaya bir iyilik hali verelim. Yani mevcut sıkıntılarından kendisini kurtaralım. İşte sırt ağrısı, omuz ağrısı, sütyen askılarının yaptığı basılara bağlı kollardaki uyuşmalar, bunlardan bir kere kurtulsun. İkincisi estetik olarak ideal bir göğüs oluşturalım. Bizim için yaş önemli değil. Sonuçta her bayan için göğüs önemlidir. Ee, yirmi yaşındaki bir bayan için de aynı şey geçerli. altmış beş yaşında da hastam oldu. Orada da aynı şeyleri hedefledik. İdeal vücut ölçülerine uygun bir göğüs elde edelim. Ama E, süt kanallarını kesinlikle koruyoruz bir. İkincisi de meme başının hissiyatını sağlayan sinirleri de koruyoruz. Dolayısıyla biz bu ameliyatta hem küçültme hem estetik hem de fonksiyonları yeniden tahsis edebiliyoruz. Dolayısıyla eski tekniklere göre şu an biraz daha güvenli yaklaşabiliyoruz.
Evet, e, karın estetiğinden de çok kısa bahsedelim. E, ve aynı zamanda liposuction yapılabiliyor mu karın estetiği sırasında, ondan da bahsedelim.
Yapılabilir. Şu anki yaklaşımlarımız o geçmiş yıllara göre biraz daha değişti. Kombine ameliyatlar yapıyoruz daha çok. Örneğin klasik karın germe ameliyatında biraz daha karnın orta bölümüne odaklanırken artık yan bel bölgelerine de odaklanabiliyoruz. Yani güzel bir bel kavsi oluşturmak her zaman şart. Çünkü hasta tamam karnın ön bölümünde bir düzlük görüyor ama bu sefer gözüne e, yan bel bölgeleri batmaya başlıyor.
Yan taraflar batıyor. Evet, Hatice Korkmaz İstanbul'dan arıyor. Hatice Hanım.
Efendim?
Hatice nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim, sesin niye öyle geliyor?
Ben, e, kusura bakmayın, biraz heyecan yaptım.
Heyecanlanma, heyecanlanma, biz bizeyiz, kimse yok. <laughs> Sor Hatice'cim sorunu.
Tamam Derya. Ee, benim doktor beye bir sorum olacaktı.
Buyur canım.
Ee, ben üç yıllık evliyim. Çocuk emzirdikten bir yıl sonra göğüslerimde sarkma oldu. Silikon ama- ameliyatıyla düzeltme mümkün mü? Bir de iz kalıyor mu onu öğrenecektim.
Evet, hemen söyleyelim.
Şimdi eğer çok aşırı düzeyde sarkma yoksa tek başına silikonla istenilen sonuca ulaşabiliriz. Ama aşırı derecede sarkma varsa önce bir dikleştirme yapacağız. Bu dikleştirmede de muhakkak bir kesi yapıyoruz. Yani bu şart. Kesisiz hiçbir ameliyat olmaz. Hocam da bilir. Ama bu kesiye ait iz hasta hiçbir zaman rahatsız etmiyor. Yani ya meme başının etrafında gizliyoruz bu izi veya meme alt kıvrımında saklıyoruz. Dolayısıyla belli bir süre sonra ideal formu elde ettikten sonra hasta artık bu izden rahatsız olmuyor ve bu ameliyata biraz da izsiz ameliyat diye böyle bir algı ortaya çıkıyor.
Ee, ben de etrafımda da konuşuluyor. Burada da pek çok hocalarımızı, sizin gibi değerli hocalarımızı ağırlıyoruz. Hakikaten artık eskiye göre çok farklı e, yapıldığı söyleniyor.
Çok farklı.
O zaman seyircimiz de gönül rahatlığıyla e, yapılabilir. En azından şimdi çektiği rahatsızlığı o zaman çekmeyecektir yani e, diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, evet. Başka bir sorum kaldı mı diye bakıyorum. Siz orada ne yapıyorsunuz? Onlar orada çok e- eğleniyorsunuz. Neler yapıyorsunuz?
Anlaşma yapıyoruz. Fırıncı lazım bana da. Gelir misin dedim.
Ha, canım ücretini iyi iste.
Yerim biraz kat pide yapıyorum burada.
Bak pide mi yapıyorsun? Kız kuşbaşılı pide yapıyorsun.
Evet, kuşbaşı pide.
Ba baya baya yaptı yani.
Vallahi artan malzeme. Ben sevmiyorum öyle ziyan olmasını, çöpe gitmesini.
Bir dakika, çok güzel yapıyor. Açık pide, kapalı pide.
Kapalı kapalı. Pardon, açık açık.
Açık yapacak.
Açık.
Açık pide yapıyorsun. Bir şey söyleyeceğim. Aslında sen mesela böyle şeyler yaparak veya pizza yaparak veya bunları yaparak aynı anda da şarkıları söylesen bulunduğun ortamda yıkılır vallahi, biliyor musun?
Ya ben zaten benim... Değil mi?
Onun için diyorum fırıncı lazım bana diyorum. Hem e, salonun ortasına koyayım diyorum fırını.
Anlaşma yapıyorsunuz. Evet.
Hem orada sen e, pizzanın lahmacunu yap. Orada bir arada şarkı söyle. Vallahi yıkılır dükkan.
Peki. Yusuf, bunu yaptığımızı düşün, hayal ediyoruz şu anda.
Efendim.
Yapıyoruz.
Olmayacak bir şey değil ya, çok güzel bir şey olur, niye olmasın?
Peki ne şarkı söylerdin? Orada mesela aklına ne gelir ilk?
Evlerinin önü boyalı direk, bir demire vurdum bir felek.
Söyle Allah aşkına söyle. Çok, çok güzel söylüyor. E, peki senin ilk şarkı da gitmez mi oraya? İlk şarkın da çok güzel.
Şimdi korkuyorum sana bağlanmaktan derken pide açmak herhalde pek mantıklı olmaz ya. Korkuyorum seni pide açmaktan. <laughs> İnşallah yanmazsın diye.
E, Rafet'in bir şarkısını söyleyebiliriz. Olabilir. Bir Rafet gider oraya.
Ya da pideye şöyle bir şey yapabiliriz.
Var mı şey?
Mesela seni seviyorum, seni, seni yemek istiyorum.
<laughs>
<laughs>
Reklamlar.